İsmim Gülay Uyar. Oğlumun ismi Safet Uyar. İşte biz e, ilk Safet hastalandığında beş altı aylık gibi falandı. Böyle e, o zamanlar düzgün bakmıyordu, sürekli yatıyordu. Böyle çocuk beş aylık bir çocuğun yaptığı hareketleri hiç yapmıyordu. Önceden e, uzadı yatıyor, sürekli ağlıyordu. Böyle havale geçiriyormuş, gizliden havale geçiriyormuş. Biz bilmiyorduk. Ondan sonra tabii yeni evliyiz, daha çok gencim, on sekiz yaşındaydım evlendiğimde, hiçbir şeyin farkında değildik. Eşim de öyle yani yaşantı, ye, dünya şeyine şey olduk o zamanlar, bir şey bildiğimiz yoktu. Sonra artık bir gün iyice canıma tak dedi benim, göz bebekleri oynuyordu böyle, göz bebeklerini oynatıyordu sürekli, sürekli ağlıyordu. Bir gün hastaneye götürdük. İlk hastaneye götürdüğümüzde gözlerini görmüyor sandık biz. Göz doktoruna diye götürdük. Orada hasta olduğunu öğrendik. Yani hastaneden gelişimiz çok kötüydü. Dünyamız yıkılmıştı artık. Böyle ben hiç ne hiçbir şey hissedememiştim. Sonra bizi hastaneye götürdüler. Böyle E E G'sini falan çekildik böyle. Ondan sonra ne, ne yapabileceğimizi düşündük artık. Doktorlar rehabilitasyon merkezlerine götürün diye söylediler. İlk önce pek olumlu gibi görmedik. Orada bize ne yapacaklar? Çocuklar hareket yaptırdıklarında ne değişecek dedik. Hani akıl ermeyen bir çocuk, yatan duran bir çocuk neyi değiştirebilirler orada diye düşündük. Öyle bir sene falan götürmedik. Sonra iki yaşına geldiği zaman bir arkadaşımızın tavsiyesiyle başladık. Çok da iyi oldu yani, çok güzel oldu. Başladık, ilk başladığımız süreçte ilk önceleri fizikle başladık. Sonra bireysellerine girdik. Ondan sonra işte ilk zamanlar böyle içine kapanıktık. Hiç dışarılara çıkmak istemedik. Böyle kapı dışına çıkmak istemedik artık. Her gören bir şey soruyordu. Çocuğunuz hasta mı? Ondan sonra bu sorulardan bıkmıştık yani. Artık cevaplamak bile istemiyorduk. Sonra buralara gel, bu kuruma, Çare kurumuna gelince, Çare Rehabilitasyon'a gelince böyle açıldık artık. O soruları duymaz olduk. Çocuğumuz için, yani çocuğumuz için bir şeyler yapmak istedik. Hani bu çocuk bizim dedik. Hasta mı hasta yani ne, ne olursa olsun bu çocuk bizim dedik artık. Onun için e, sürekli böyle ne yapabiliriz? Artık onun için ne yapabiliriz? Ağlamayı bir kenara koyduk artık, bıraktık. Gün gün bir şeyler araştırmaya başladık. Hani bu tür çocuklar için ne yapabiliriz diye düşünmeye başladık artık. Ondan sonra işte okuduk, kitaplar okuduk, onunla uygulamaya çalıştık. Ondan sonra böyle buradan öğretmenlerimiz, hocalarımız sağ olsun bir şeyler söylediler hep, onları yaptık. Ondan sonra Cuma Safet ilk e, ilk adım at değil, ilk bastığı gün, ilk bastığı günü hiç unutmuyorum mesela.